Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. İyi yaptınız, geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rabbim sağlık, sıhhat versin. Değerli takipçilerim, bugün de yine sizlere şöyle güzel bir mekik oyası göstereceğim. Buna benzer çok göstermiştim. Birkaç takipçim sağ olsunlar. Beni izleyen herkesten Allah razı olsun. Minnettarım sizlere. Birkaç takipçim illa da bunu bir daha gösterir misin yapılışını diye rica etmişler. Ben de dedim hemen gösteririm. Fatma isimli birisi. Birisi Belgin Koç yazmış. Sadece Belgin Koç. İşte birkaç tane var, şu anda isimlerini hatırlayamıyorum. Özellikle bunu bir daha istemişler. Ben de bunu beraber sizinle yapmak istedim. İzleyenler bilir, benim mekik çeşitlerim çok çok var. Bu da çok güzel bir mekik. Dikilmiş hali, ütülenmiş hali çok şahane duruyor. Çok siparişler alıp yaptım. Gerçekten duruşu çok güzel. Şimdi bunu yapalım beraberce. Ben de yine de önce motiflerini şöyle yapıp kesip yanıma koyuyorum. Bu şekil. Şimdi bir tane yine mekiğinden, motifinden yapmak istiyorum. Hani bilmeyenler için. Yoksa çok gösterdim. Yapılışını, kesilişini, motif ayrı, üçlüsü ayrı, düzü ayrı. Şimdi bunlardan bir tane şöyle mekiğimin üzerinde birazcık mavimsi iplik var. Bundan bir tane yapalım. Önce düğümümüzü atıyoruz. Parmağımı doluyorum. Kaydırmalı mekik bu. İzleyenler biliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Düğümün üzerine 2, 3 tane düğüm ekledim. Şimdi kipriklerini koyuyorum. Çok minnak küçük kiprikler, şu kadar. Aralarına mutlaka birer düğüm atıyorum. Bir alt bir üst atıyorum. İki tanesi bir düğüm oluyor. Şu şekil. Evet, şu alt 5 tane olmuş. 6.
7 tane kipriğim oluştu. 3 düğüm de bu tarafına atıyorum. Bir tanesi kipriğin düğümüydü. 2 düğüm de ekledim. 3 tane oldu. Minnacık motifimiz oluştu. Bu şekil. Bunları yapıp kesiyorum. Ondan sonra da yakıp yanıma hazırlayıp koyuyorum. Bu şekil oldu. Motiflerimiz bu şekil. Bunları kenara koyalım. Başlangıcını başka bir mekikle gösteriyorum. Bunun mekiği burada. Başlangıcını şöyle krem rengi üzerinde var. Düğüm atsam da olur, atmasam da benim elim alıştı. Düğüm yapmadan tutup yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim yeniden. 4 tane düğüm attım. Şimdi şu başlangıcını yapıyoruz. Şu baştaki motifi, şu küçük motifi yapıyoruz önce. 4 tane yaptım düğüm. Küçük bir kiprik koydum. Tekrar 4 tane düğüm atıyorum. Şimdi tepe kipriğini koyuyorum. Tepe kipriği dediğim canlar şu şuradaki kiprikler, yazmaya dikilen şu taraftakiler. Bunlarla yazmaya dikiliyor. Tepe kipriğinden sonra tekrar 4 düğüm attım. Şimdi ara bağlamanın kipriğini koyuyorum. Ara bağlamaları da şu aradaki kiprikler. Birbirlerine eklediğim. 4 düğüm de buraya atıp kapattım. İlk motifimizden sonra şimdi çiçeğimizin motifini koyuyoruz baştakinin. Burada çok küçük bir bacak mesafesi koydum. Şu kadarcık. Üzerine atıp kapadım.
6, 7. 7 tane düğümümü yapmış oldum. Biraz mesafemi açalım. Şimdi motiflerden koyalım. Herhangi bir motif. Bunun da motifini isterseniz belki koyu görünmez. Açık renklerden mi koyalım gene? Şu maviyi koyayım, açık renk daha iyi görünür diye. Bu motifimi sol elimde tutuyorum. Şu yaktığım uç kısmı benim sağ tarafıma gelecek şekilde. Kiprikler sol tarafımda. Bakın iyice. Bu şekil tutuyorum. Tığımı aradan girip mekiğin arasından girdim motifin. Bir halka çıkardım. Halkamın içerisinden mekiği geçirip bu şekil yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra tekrar bu tarafına 7 düğüm daha atıyorum. 3 5 6 7. 7 düğüm bu tarafında, 7 düğüm bu tarafında. Çıkarıyorum parmağımdan. Kapattım. Çiçeklerimiz bu şekil. Şimdi bunu koyup başlangıcını gösterdikten sonra mekiğimizde krem rengi ipliğimiz var. Tabi siz istediğiniz renkte yapın. Yazmanın rengi ne renkse bu alt beyazın yerine yazmanın renginden koysanız daha hoş durur. Veya çiçeklerinin renginden de çiçeklerini koyarsanız düz olur yazma, çiçekli olur, bilemem. Şimdi buradan küçüğünü yapmış gibi olduk. Hani bu kiprikler şeyi, motifi göstermiyorum. Küçüğünü yaptım. Şimdi arada bir köprü yapacağım. Şu aradaki köprüyü devam edeceğiz. Bu şekil tuttum. Parmağıma doluyorum. Birazcık burayı uzun koyuyorum köprümüzü. Bu boyda bir santim kadar vardır, gözünüzde canlandırın. Bu şekil 4 tane düğüm atıp tığımla bu ara bağlamadan girip çekiyorum. Ekledikten sonra 4 düğüm de buraya tepe kipriğimi koyuyorum yine minnacık. Şu kadarcık.
4 düğüm de bu tarafına attım. Mesafem daraldıkça alttan açıyoruz canlar. Burada şunu çekiyorum. Üsttekiyle örüyoruz bunlar. Alttakiyle de ipliğimiz gidip geliyor. Şimdi ara bağlamanın kipriğini koyuyorum. Şu kadar büyüklükte. 4 düğüm de buraya atıyorum. Kapattım. Köprümüz oluştu. Bakın. Köprü olduktan sonra tekrar çiçeğimizin yerine koyacağız. Doladım parmağımı. Şu kadar bacak mesafesini ayarladım. 3, 6, 7 tane düğüm attım. Yine çiçeğimizi koyacağız. Bunu iki renkli koydum. Birisini lila, eflatun çok açık. Birini yeşil koydum. Şimdi yine lilanın yanına yeşil koyacağız. Yeşilimi aldım. Yine aynen bu şekil. Kiprikler sol tarafa, yaktığım taraf kendime taraf. Parmağımda tutuyorum. Halkanın ortasından tığımı geçirdim. İplik alıp çıkıyorum. İpliğin arasından da mekiğimi geçirip bağlıyorum. Buraya yerleştikten sonra 7 tane düğüm de bu tarafına atıyorum. 6, 7. 7 düğüm de bu tarafa, 7 bu tarafa. Çiçeğimiz ortada. Çıkardım halkamı bu şekil. Çevirdim. Tekrar ikinci bacağı yapıp diğer motifimizi ekleyeceğiz. Yine aynı bacak mesafesi. Kapattım. 4 düğüm atıp mesafem daraldıkça açıyorum geriye canlar. İsterseniz tığınızın, pardon, mekiğinizin uç kısmı sivri ise hiç tığ kullanmayın. Benim bu mekiklerim çok yılların uçları biraz köreldi. Bir deneyelim bakalım alıyor mu? Şöyle üstüne getiriyorum ara bağlamayı. Mekiğin uç kısmıyla arasından girip çıkardım. Şu yeni çıkan mekikler daha da uçları sivri güzel. Onlardan alırsanız.
Ara bağlamayı yapıyorum. Bağlamanın kipriğini. Şu kadarcık. 4 düğüm de buraya atıp kapatıyorum. Umarım anladınız canlar. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi tekrar köprüyü koyacağız yine. Yapılışımız bu şekil. Eğer anlamadıysanız biraz videoyu ileri alıp tekrar bakabilirsiniz. Sizin fazla zamanınızı almayayım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir daha söylüyorum, kusuruma bakmayın, rica ediyorum sizden. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Maaşlara ait bankalar ön toplantısında belediye tarafından terk etmeye başlamıştı. Görüntüsü oylamada 60, 26'lı masanın üzerine çıkan değerli izleyenler. Fiyatlar ise.